Haberimizde izledik. Pek çok ülkede okulların yeniden açılması için hazırlıklar yapılıyor. Kazakistan'da da öğrenciler yeni eğitim öğretim yılının başlamasının heyecanını yaşadı. Ülke genelinde 7475 okulda yüz yüze eğitim başladı.
Kazakistan'da eğitim öğretim yılı karantina koşulları altında başladı. Ülke genelinde 3 milyon 400 bin çocuk yeni eğitim öğretim yılının başlamasının heyecanını yaşadı. Ülkedeki salgın dolayısıyla ilk zil çalma töreni sadece birinci sınıf öğrencilerinin katılımıyla gerçekleşti. Kronik hastalıkları olanlar hariç tüm öğretmenler ve okul personeli koronavirüse karşı aşı oldu.
Биылғы оқу жылы ерекше жыл, себебі
Bu yıl 1. sınıftan 11. sınıfa kadar geleneksel formatta eğitim vermeye başlayacağız. Resim, müzik ve beden derslerini çevrim içi formatta yürütmeyi düşünüyoruz. Eğer okul öğrencileri arasında vaka tespit edilirse eğitim verilen sınıf karantinaya alınacak. Ya da öğrencinin ailesinde hastalanan olursa bu kez de çocuk uzaktan eğitime geçecek.
Okullarda her 2 saatte bir maskeler değiştirilecek ve sınıflarda dezenfekte çalışmaları yapılacak. Her ders 45 dakika sürecek.
Балаларға, шынымды айтсам,
Üç çocuğum bu okulda eğitim alıyor. Bugün kızım birinci sınıfa geldi. Geçen yıl eğitim çevrim içi formatta çok zor geçti. Eğitim kalitesi de düştü bence. Çocuklar okulda eğitim almalı. Okulunu, öğretmenlerini ve arkadaşlarını görmeli. Öğrenciler okulda daha iyi eğitim alıyorlar.
Ülke genelinde 7475 okul eğitim vermeye başladı.